iki bin yirmi altı yılında emlak sektörü büyük bir değişim yaşayacak. Elektronik ilan doğrulama sisteminin devreye girmesi önce satılık iş yerlerinde, sonra kiralık konutlarda ve de artık satılık dairelerde uygulanmaya başlaması artık fiyatların sisteme girmesini sağlayacak. Yani bugün on milyona satılık olarak çalıştığınız daireyi iki milyon rayiç bedelle tapuda satış gösteremeyeceksiniz. Bu da bir Ocak itibariyle bankalardaki para, E F T ve para yatırma sisteminin değişmesinden kaynaklanıyor. Artık her yatırdığınız paranın kaynağı sorulacak. Her yaptığınız E F T'nin zorunlu açıklaması yapılacak. Satışlarda genelde belediye rayiç kısmı I B A N'lardan, e, kalan kısmı elden, e, alınıyordu. Artık sistem buna hiçbir şekilde izin vermiyor. Hem ilanların denetlenmesi hem yapay zekanın devreye girmesi sistemde sizi bir şekilde yakalayacak. Yani bugün gidip altın alırken de T C kimlik numaranızı vereceksiniz. Dolar alırken de T C kimlik numaranızı vereceksiniz. Bankaya para yatırırken de kaynağını belirteceksiniz. En büyük beklentimiz biz emlakçılar olarak tapu harçlarının en azından yüzde bir alıcı, yüzde bir satıcıya denk gelmesi. Bu sistemde eğer ki gelirse artık zaten hiç kimse düşük bedelli satış göstermeye tenezzül etmez.